Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hangi oyundayız Ertuğrul?
yüz İnsan versus bir goril.
yüz tane insan bir tane gorile karşı. Gördüğünüz gibi burada bir sürü insan var ve aramızdan bir kişi goril seçiliyor her tur. Ve kalan herkes de o gorille kapışıyor. Goril mi kazanıyor, insanlar mı kazanıyor her tur göreceğiz. Şimdi bakalım ilk turun gorili seçiliyor. Seçilsin, seçilsin, seçilsin ve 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 biz. Aha, bu çocuk seçildi Ertuğrul.
<laughs> Adamın yüzü döveriz.
Döver miyiz? Döver miyiz? Döveriz değil mi? Döveriz, döveriz, döveriz. Gelsin bakalım. Şimdi arkadaşlar goril kafesini kırdı ve kafesinden çıkacak. Oğlum keşke sopamız mopamız bir şey olsaydı. Sopamız yok şu an, mecburen yumruklarla dalacağız. Gorilin özel yetenekleri de var. Onlardan kaçmamız lazım. Böyle uçuyor. Aa! Kafamı indirdi Ertuğrul, çok fena benim.
Aa. Yalnız bir şey değil mi? Fena vuruyor bu.
Vallahi fena vuruyor.
Ama gorilin canı bile daha fazla.
Tamam. Tabii canım, yoksa tek yere. Bak canı yüzde doksan ikiye yüzde doksanlara indi. Oğlum bu sürekli bana vuruyor, ben ona vuramadan ya. <laughs> Tamam, halledeceğiz, halledeceğiz, hiç sıkıntı yok. Oo, duvarlara falan tırmanıyor bu. Tamam, şu an vuramadı, yine vurdu bana.
Ben de hiç vuramadım.
Ben de vuramıyorum. Şu an vuruyorum, şu an vuruyorum, şu an vuruyorum Ertuğrul. Vur, yapıştır. yüzde yetmiş sekize kadar indirdik canını. Yukarıda zaman da var. yirmi bir kişi de alıyormuşuz gorile. Daha fazla, hoppa. Tam vuracakken zıplasak sence kaçabilir miyiz?
Bence kaçabiliriz.
Sen ne yapıyorsun? Gorilin ağzının içine giren sen misin oğlum? Yürek mi yedin sen? Ya bu, aa, bana tek atacak. Bana tek atacak. Aa, tutma beni, tutma tutma, hayır.
Benim canım daha fazla.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Abi bu adamları falan duvara falan atıyor.
E tabi tabi çılgın bir goril bu. üç kişiyi yemiş bile. Ama canı da yüzde altmışlara indi. Dur, şu an vuruş. Aa, ben öleceğim. Tamam tamam, sen kaşındın. Kanımın son damlasına kadar savaşmayı tercih ediyorum şu anda.
Abi bence kaç.
Oğlum ya şu an var ya, üzerime bassa öleceğim zaten. Ama Ertuğrul, takım arkadaşlarıma yardım etmem lazım. Aa, uçarken kafama vurdu, indirdi beni ya. <laughs> Ertuğrul, intikamımı al.
<laughs> Alacağız takımca intikamını.
Gorilin gözünden izliyorum şu anda böyle. Ertuğrul neredesin sen? Aha, Ertuğrul burada. Gorile doğru geliyor. Yürü be kardeşim be. Hey be, kim tutar seni be. <laughs> Yapıştır. Yapıştır. Oğlum Ertuğrul gorile tek atıyor derken. Oğlum sattılar seni ya.
<laughs>
Burada benim kardeşim tek başına delikanlı gibi kapıştı kocaman gorille.
Bir like hak ettim arkadaşlar.
Videolarımız hoşunuza gidiyorsa videomuza like atıp aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bu tur patladık Ertuğrul. Goril kazanacak herhalde. altı kişi kaldı.
<laughs> Adam gorilin kafesine girmiş.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun orada? Çık şuradan.
<laughs>
Korkak olmayın ve savaşın. Az önceki turu goril kazandı arkadaşlar. Evet, tek başına şu anda aşağıda kaldı. Acaba bu tur kim goril olacak? Yeni gorilimiz seçiliyor şu anda. Hadi bakalım, ben olmak istiyorum. Ben olmak istiyorum.
Ben...
Ben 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 ben. Bu oldu.
Sen misin bu? <laughs> Tamam.
Tamam, dövelim bunu, tamam mı? Ertuğrul bence en önden dalmayalım ya. Bu en başta böyle süper güçlerini falan kullanıyor ortalığa. En, oğlum ooo, oo.
Yumruğumu çektim şu anda. Dalalım mı Ertuğrul? Uygun zaman mı? Oo bayağı vurduk bak, yüzde seksen yedilere falan düştü canı.
Oo, ben de vuruyorum.
Dur ben kaçacağı yöne doğru gideceğim. Ben kaçacağı yöne doğru gideceğim. Hop. Gel bakayım sen buraya goril kardeş. Gel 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 gel. Vuruyorum Ertuğrul. Zıplaya zıplaya kaçıyor.
Ben de zıplaya zıplaya vuruyorum. Bak zıplayarak vur, bence daha fazla götürürsün.
Bu ama kaçıyor ha. Bu goril var ya. Ya biz mi goriliz bu mu goril belli değil. Oo tamam, sinirlendi sinirlendi. Hop gel bakayım şöyle. Aha indirdi kafama. Kaçmıyorum, devam ediyorum. Gel buraya. Oğlum bize böyle çubuk mubuk sopa mopa bir şey lazım ya. Dur dur. Şimdi kesin özel gücünü kullanacak. Geri kaç geri kaç geri kaç geri kaç. Aha vuracağını anlamıştım ben zaten. Bak hepinize birden vurdu. Millet var ya bu tur yürek yemiş Ertuğrul. Korkusuzca savaşıyor.
Evet.
Ha, özel güç kullanacak bence. Ben kaçıyorum ben kaçıyorum.
Ben de.
Oo herkesin canı çok inmiş.
Oo, benim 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 özellikle benim.
Herkesin canı çok inmiş. Aa beni tuttu. Oo! Tek yedim neredeyse. Hadi ya yüzde kırka kadar indirmişiz.
Ben kaçacağım, ben kaçacağım.
Bak özel gücünü kullanıyor ya, yere vuruyor. Ondan sonra birazcık dalabiliriz Ertuğrul. O özel gücünü kullanmasını beklememiz lazım ama. İndiriyor, ben kaçacağım yine, ben kaçacağım ben kaçacağım ben kaçacağım. Sen neredesin?
Kafesin arkasındayım.
Ertuğrul çık ama bunu da dövmemiz lazım bir yandan. Bu kadar kaçamayız.
Canımı görmüyor musun?
Aa öldüm Ertuğrul ya. En azından şerefimle öldüm. Gorilin gözünden bakmaya devam ediyoruz. on bir kişi var ve yüzde otuz sekiz canı var.
<laughs>
Bak millet sopaları çekmiş, sopayla vuruyor ha. Bakalım Ertuğrul. Aha Ertuğrul içeriden vur vur. Kurtar. Allah Ertuğrul'un da kafadan tuttu parçaladı. <laughs> Aha gorille teke tek kaldılar. Yok ya yüzde otuz altı can hayatta indiremez Ertuğrul.
İndiremez.
Yine goriller kazandı. Bize daha fazla adam lazım Ertuğrul, böyle olmuyor.
Mesela şu an oyunda yüz kişi mi var?
Hayır işte.
O zaman yani böyle olmaz ki.
Olsun Ertuğrul, bir yolunu bulup o gorili indirmeliyiz. Yeni turumuzda bakalım bu sefer kim seçiliyor ve sensin.
Ben değilim kesinlikle. Eminim.
Oo! Keşke başka bir şey deseydim. Hadi bakalım Ertuğrul, sen misin insanlar mı? yirmi üç kişiye karşı Ertuğrul.
Vay!
Ertuğrul çıldırdı. Ertuğrul çıldırdı şu anda. Gel buraya gel gel gel. Oo Ertuğrul. Gel bakalım buraya gel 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 buraya gel. Gel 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 gel. Evet evet iyi dövüyoruz Ertuğrul, iyi dövüyoruz Ertuğrul'u. Ertuğrul bak aşağıda özel güçlerim var, gördün mü?
Hop kaçarım ki ben de böyle.
Oğlum ben biz senin canını bayağı indirdik Ertuğrul, özel güçlerini kullan.
Kullandım şunu bir bastım.
Uy! Dövün şunu, dövün, çıkarmayın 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 şuradan, çıkarmayın şuradan. Oy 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 vur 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 vur.
Hoppa!
Gel buraya gel, kaçma kaçma. Ah!
Aa! <laughs>
Gel buraya gel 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 gel. Ertuğrul bir anda çıldırdı, zıplıyor böyle.
Benim peşimden gelmeyi bırakın.
Ha, o benim canım çok azaldı. Ben aa öldü ya. Oğlum beni mi öldürdün o kadar kişi arasından ya?
<laughs> Çünkü bu arada sen en önemli hedefimdin benim.
Bula bula gittin, beni mi buldun ya? Bakalım Ertuğrul kazanabilecek mi? Canı çok fena iniyor şu anda. Canı çok ve Ertuğrul yüzde yüz canı kaldı sadece. Ertuğrul kaçıyor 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 ve savaşıyor ve yüzde sıfır canı kaldı. Ölsene artık.
Kaçacağım. Kaçacağım.
Ertuğrul savaşmayı bıraktı, sadece kaçıyor şu anda.
<laughs>
Kaçamayacaksın Ertuğrul. Senin işini bitirecekler Ertuğrul. Kaçamayacaksın ve Ertuğrul sadece beni öldürdü zaten.
Ay! Ama seni öldürdüm za. Zaman bana ne, öldüm mü öldüm, noob musun noobsun.
<laughs> Bu turda belki ben seçilirim. Niye olmasın? Az önce...
Kesin ben değilim ama ben değilmem ben.
Hayır, arka arkaya seçilemezsin Ertuğrul. Bence ben seçileceğim bu tur ve...
Ben tabii ki de seçilmeyeceğim. Sen de seçilmeyeceksin.
Tamam, diğer tur seçileceğim. Evet, yine V S başladı. Dur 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 dur. Uygun zamanda da alacağım ben ya.
Abi adamlar sopa almış.
Evet, sopa almışlar onların. Oyunda muz var arkadaşlar. Muzlarınızı biriktirip bir şeyler alabiliyorsunuz. Tamam, şimdi benim sıram. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Bu oyunu çok korkak bir şekilde oynayamayız arkadaşlar. Ama gorilin yere vuracağı zamanı tahmin edip ona göre kalabalıktan uzaklaşmamız gerekiyor. Oo, bak bak, bayağı bir kişiyi dağıttı goril. Oğlum ne oldu oyundakilere? Birinin çok güçlü silah falan mı var? Çok fena dövüyor insanlar gorilleri. Abi ben bir goril olsam kesin yere vuracak.
Bizim...
Hop kaçtım. Tamam, gorilin canı çok azaldı. Vurun şuna. Vurun, çıkar mı? Herkes sopa çekmiş. Herkes sopa çekmiş. Biz yumruklarımızla, ben yumruğu bile seçmemişim sabahtan beri. Dur ben kaçıyorum, yere vuracak kesin. Ben kaçıyorum. Evet, doğru tahmin. Hadi yüzde yirmi iki canı kaldı. Hadi kardeşlerim.
Ben kendimi feda ettiğim çok belli bu arada canımdan.
Hadi vur. Hadi. Sen nerede? Oğlum nereye kaçıyorsun?
Korktum.
Bak benim de çok az canım var. Ama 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 dur, yere vursun üstüne atacağım.
Benim daha az var.
Gideceği yere doğru koşacağım arkadaşlar. Orada karşısına çıkmayı planlıyorum. O benim üstüme doğru geliyor. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel gel, yüzde on iki canı var. Oh! Ya yine ben öldüm. Her tur ben ölüyorum. Bıktım ya.
<laughs> Ya sen çok noobsun biliyor musun?
Ve yine insanlar kazandı. Sen öldün mü?
Evet.
Yine biz kazanamadık. Bak sen şu işe ya. Hadi be, hadi be, hadi be. Bayağı turdur seçilmiyorum.
Bence çıkmayacaksın.
Bence çıkacak ya.
Bence çıkmayacaksın.
Çıkar daha. Oğlum hadi çık ya.
Bak çıkmayacaksın.
Vallahi de çıkmadık. Tamam, bu sefer gerçekten çok sinirlendim. Gel buraya goril kardeş. Gel buraya gel. Gel, zıplaya zıplaya vuruyorum şu anda. Senin peşini bırakmayacağım. Bu tur ben goril olmak istemiştim ve o şansı elimden aldın.
Gel buraya gel gel.
Gel, tam da bana doğru geliyor şu anda. Yapıştır şöyle. Aynen böyle çok iyi gidiyoruz.
Abi galiba adama bir vurdun, adam uçtu goril.
Tabii canım, kesinlikle benim vuruşumdan uçtu. Yumruklarım serttir. Aha yine kaçtım vuruşumdan. Gel buraya gel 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 gel. Sadece tek başıma döveceğim seni böyle. Canın ne alemde Ertuğrul?
Orta diyemem.
Ortanın... O Ertuğrul öleceğim. Kardeşimi rahat bırak.
Ortanın da fenası.
Kardeşimi rahat bırak. Tamam Ertuğrul, ben senin yerine dövüyorum. Sen birazcık arkada kal, tamam mı? Bu turu ikimiz de kazanacağız.
Gel bak burada ziyafet var o.
Gel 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 gel.
Ama artık ziyafetim kaçtı.
Bayağı dövdüm, bayağı dövdüm, bayağı dövdüm. Bırakmıyorum peşini, bırakmıyorum. Aha tuttu beni. Aa! Duvara fırlattı. Kemiklerim birazcık kırılmış olabilir.
Ee, tamam tamam, bu hala bana doğru geliyor, bilendi ya. Ya bir de benim karakterim çok dikkat çekiyor. Herkes sürekli beni dövüyor. <laughs> Oo, havalandı. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu?
Bu uçmadan önce ben kaçtım.
Goriller ne zamandan beri uçabiliyor arkadaşlar? Gel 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 gel. Vur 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 vur.
Ben bununla böyle dalga geçiyorum.
Tamam, şu anda tek yemeyeceğimi düşünüyorum arkadaşlar ama gitmeyelim dibine. Sen hala ölmedin değil mi?
Evet.
Ertuğrul burada. Uygun zamanda beraber dalalım mı?
Ben böyle böyle yapıyorum böyle.
Heh, özel gücünü kullandı. Dal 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 dal. Vur şuna, vur şuna, vur şuna. Ah, yine beni tuttu. Ha, ölmedim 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 ölmedim. Çok az canım kaldı. Hayır, öldürün şunu. Ben öleceğim. Öldürün şunu, ben öleceğim. Oo, ölmeyeceğim. Hayır, bu tur olmaz. Bu tur olmaz. Bu tur olmaz. Bu tur olmaz. Ertuğrul ölmedi. Ben nasıl öldüm?
<laughs>
Ya oyun başında Ertuğrul'un şu kadar canı varken benim canım fulldü. Nasıl ben öldüm yine ya? Bu tur kesinlikle benim seçileceğimi düşünüyorum.
Bak. Sen değilsin.
Benim Ertuğrul. Yani bu tur kesinlikle benim. Bu tur kesinlikle benim Ertuğrul.
Değilsin.
Bu tur kesinlikle benim.
Değilsin.
Bu tur kesinlikle benim.
Benim, ben niye öyle diyorum?
Kaçacak delik arayın kendinize. Hangi özel gücü kullansam şöyle bir özel güçlerimizi bir test edelim en başta. Birazcık kaçacağım arkadaşlar. Oğlum bunlar bana sopayla mopayla dalıyor.
Gel buraya.
Bunlar bana sopayla falan dalıyor. iki numarada uçuyoruz. üç numaraya bastığımız anda yere vuruyoruz. dört numarada da şöyle bir yere vurmaca var. Aa, dört numara niye yere vurmuyorsun? dört numara. Aha, dört numara da yere vuruyor. Benim canım azaldı bu arada. Birazcık kaçsam iyi olacak.
Sen benim canımı daha çok götürdün.
Şöyle iki numarayla kaçalım.
Allah geliyor.
Aha tuttu. üç numara adam fırlatıyor.
Peşimden masum bir goril geliyor.
dört numara.
Peşim, peşimden minik bir goril geliyor galiba.
dört numarada yere vuruyoruz. Dur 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 dur. Şöyle bir üç numarayla birini fırlatabilir miyim? Anda birini fırlattım ve indirdim galiba. Şöyle bir karşıya doğru kaçalım. Tamam, çok kötü gitmiyorum bence. Şöyle bir numaradan bir vurayım. dört numarayla yere vurdum. üç numaradan birini aldım ve fırlatıyorum. Tekrardan şöyle bir kaçalım. Hiç fena değil. Aha, şurada bir kardeş var. Kardeş sen gel bakayım şuraya. Sen şöyle bir gel.
Sen ekranda bakacağım, su vuracağım mı vurmayacağım mı diye ona göre.
He, biraz dikkat edem Ertuğrul. Tamam, canım yüzde elliye indi ama bayağı bir insanın canını indirdim.
Bak kırk yedi, kırk altı.
Şöyle vurmaya devam ediyorum. Vurmaya devam ediyorum. Evet, birini daha eledik. Şöyle yere de koydum. Şöyle birazcık daha kaçayım.
Beni eledin ama kesin kaybedeceksin.
Heh. Kaybetmeyeceğim kardeşim. Sana inat kaybetmeyeceğim. Birini daha eledik. Şöyle bir yere bir tane daha vurabilir miyim? Yere yine vurdum. Birkaç kişi daha eledim. Şöyle bir kaç. Kaç kaç kaç. yüzde yirmi dört canım kalmış. Siz ne yapıyorsunuz oğlum burada? Siz burada ne yapıyorsunuz? Sizi döverim ben. Ben sizi döverim burada. Şunu da bir eleyelim. Şöyle aha, birini daha eledim. yüzde yirmi üç canım var ve on bir kişi var. Oğlum siz benim arkamdan niye birileri geliyor şöyle? Sen de şöyle bir gidin bakayım kardeşler şuradan.
Bu arada bir dakika.
Tamam, evet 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 evet. Şöyle seni de indireyim. Heh. sekiz kişi kaldı. sekiz kişi kaldı, güzel. Güzel.
Senin de canın on sekiz kaldı.
Evet Ertuğrul, ama sıkıntı o yaşayacağımı sanmıyorum. Şöyle yere vur birazcık daha. Birilerini daha eledim. Gel buraya, gel gel gel. Siz artık benim canımı indiremezsiniz. Çok az kişi kaldınız. Sen gel şuraya. Yumruklarımın tadına bak şöyle. Evet, altı kişi kaldı. Benim de yüzde on canım falan var. Şu çocuk bana bak çok bela oluyor Ertuğrul. Şöyle şunun bir işini bitireyim. Evet.
Kimler kaldı? Demek şurada biri daha var ve son dört kişi. Hazır şurada boş boş duruyorken indirelim şöyle. Bir tane daha vurdum ve son üç kişi kaldı. Gelin bakalım.
Baba.
Sizin de üstünüze uçuyorum. Şöyle bir koydum. Son iki kişi. Seni de şöyle duvara fırlatayım. Gel buraya, kaçamayacaksın. Şöyle sana bir tane daha vurdum ve teke tek kaldık. Ben bu oyunu oynuyorum Ertuğrul. Goril nasıl oynanır gör. Gel kardeşim, gel gel gel. Sana özel saldırımdan yapacağım. Bana kafa tutamayacağını bilmez. Oğlum bu örümcek adam mı uçuyor bu? Gel bakalım kardeşim. Oğlum bu fena uçuyor. Bu hile mi? Bu ne?
<laughs>
Kardeş sen nasıl yapıyorsun onu ya? Bu ne oğlum? Ne yapıyor bu adam? Dur dur gel buraya gel. Gel buraya. Oğlum bu hile.
Hile değil.
Ha bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı.
Çok iyi oldu, çok iyi oldu.
Ya al işte, ben bileğimin hakkıyla o kadar kazanmışım. Denk geldiğim şeye bak. Şöyle bir senin üstüne uçalım. Şöyle oğlum yakalayamam ki ben bunu, imkansız ama bunu yakalamak ya.
Bir de sen çok yavaş gidiyorsun.
Evet evet. Bu hile olduğu için, yani hile galiba, anlayamadım. Şöyle şuraya doğru bir uçalım. Yok, imkanı yok. Yani bu adamı yakalayamam ben. Hiçbir şekilde yakalayamam. Son on saniyem kaldı. üç, iki, bir. Ve süre bitti arkadaşlar. İnsanlar kazandı. Süre bitti ama arkadaşlar ben kendimin kazandığını düşünüyorum. Çünkü böyle hilecilerle oynanmaz. Elimden geleni yaptım en azından. Ve videomuzun da burada sonuna geldik. Hakkını verdiğimi düşünüyorum. Hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Yanda çıkan videolara tıklayabilirsiniz. Hoşça kalın.